Şimdi bir başka kullanım alanı e, Simple Present Tense'in fikir, duygu ve düşünce belirtirken e, feel, hate, love, like, prefer, want, agree, believe, know, mean, remember, think, understand ve seem gibi fiillerle beraber kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, örnek olarak lions prefer to live near rivers because of constant water supply. Ee, aslanlar e, sürekli su kaynağından dolayı e, nehir nehirlere yakın yerlerde yaşamayı tercih ederler. Burada öznemiz e, lions arkadaşlar. Öznemiz lions yani aslanlar. Bu yüzden e, fiilimizin direkt prefer yani s takısı gel, gelmemiş haliyle kullanıyoruz. Lions prefer, tercih eder e, anlamında. Aslanlar tercih eder anlamında. Bunu yapmayı tercih ederler yani. E, diye cümle devam ediyor. Many scientists believe that inhabitants of the earth are responsible for global war- warming. Birçok bilim adamı e, şuna inanıyormuş. E, dünya e, inhabitants e, inhabitants dünyadaki yani e, yaşayanların dünyadaki e, global yani küresel ısınmadan sorumlu olduğuna inanıyorlarmış bilim adamları. Gene aynı şekilde bilim adamları inanıyor derken arkadaşlar bilim adamları burada nedir? Çoğuldur. E, geniş zamanda ne yapıyorduk? Özne artı fiil. Fiilimizin yalın hali eğer e, öznemiz çoğulsa ya da I, you, we, they'den biri ise e, öznemiz direkt believe olarak kullanılmış. Yani believes sonra s takısı eklenmemiş çoğul olduğu için öznemiz. Most people, birçok insan. Gene burada öznemiz çoğul. Yani çoğul derken I da olabilir. Yani her zaman çoğul olmak zorunda değil ama çoğul olursa kesin e, sadece yalın halde kullanacağımız kesinleşmiş oluyor arkadaşlar. Most people think that telepathy is a rare ability gifted only to a few people. Birçok insan telepatinin e, çok az bir insana bahşedilmiş bir e, yetenek, e, e, nadir bir yetenek olduğuna e, olduğunu düşünüyormuş birçok insan. Telepatinin yani bir çok az bir insana bahşedilmiş bir e, yetenek olduğunu düşünüyormuş. Burada da gene öznemiz çoğul olduğu için fiilimiz direkt think olarak kullanılmış. Yine bir başka kullanım alanı geniş zamanın zaman çizelgesine bağlı olan uçak, sergi, konser ve benzeri e, ve gelecekte olacak olan eylemlerden bahsederken kullanabiliriz.
Ee, örnek olarak my favorite television show finishes e, next month. Benim e, favori televizyon dizim yani şovum e, gelecek ay e, final yapacak, bitecek anlamında kullanmış. Burada my favorite television show aslında bir öznemiz şurası arkadaşlar. E, it de diyebiliriz buna. Ne demiştik? It olunca öznemiz e, fiilin sonuna S, E S veyahut I E S geliyor. Burada S ve H ile bittiği için, H, S ve H ile bittiği için arkadaşlar fiilimiz sonuna E S takısı geliyor. Geniş zaman eki olduğu için ve it olduğu için e, öznemiz ve fiilimizin sonuna E S takısı alıyor. My te- e, favorite television show finishes. Özne fiil. Şimdi bir sonraki örneğe bakacak olursak my bus leaves early in the morning tomorrow, so I should get a good sleep. Benim otobüsüm e, yarın e, erken, yarın sabah erken saatte kalkıyor. Bu yüzden e, iyi bir uyku çekmeliyim, iyi bir uyku almalıyım. Aslında iyi bir uyku çekmeliyim anlamında. E, burada arkadaşlar gene my bus e, burada it olarak da kullanabiliriz. Bundan dolayı geniş zamanda öznemiz it ise e, ne diyebiliriz? Çünkü otobüsüm diyor. E, geniş zamanda fiilin sonuna E S takısı gelmiş. Leaves. Daha doğrusu S takısı gelmiş. Leave. Sonra S takısı gelmiş sadece. E, benim otobüsüm ayrılıyor, kalkıyor yani anlamında. E, gene özne artı yüklem olarak. Zaten geniş zamanın e, kuralı bu. The concert doesn't start for another few hours, so we have plenty of time. Konser e, bir, önümüzdeki hani birkaç saat boyunca daha başlamayacak. Yani daha süresi var anlamda söylüyor. So we have plenty of time. Bundan dolayı bizim oldukça bol vaktimiz var demek istiyor. The concert gene arkadaşlar burada it diyebiliriz. Ee, öznemiz it diyebiliriz yani. Ee, olumsuz cümle kurarken ne demiştik? Does not veyahut doesn't gelir it olduğu için öznemiz. Eğer I, U, V, they olsaydı don't olurdu. He, she, it'ten biri olursa da demiştik ki zaten doesn't olur olumsuzda. The concert'te it olduğu için yani özne the concert doesn't start. Burada start'ın sonuna bir daha s eklemiyoruz arkadaşlar. Zaten doesn't o s takısını aldığı için bir daha start'ın sonuna s eklemiyoruz. Buradaki doesn't olumsuzluk anlamını katıyor. Start da fiilin direkt birinci hali. The concert öznemiz, yardımcı fiilimiz olumsuzluk ekini katmış. Artı fiilimizin birinci hali. Özne, yardımcı fiil, fiil. Sonra cümle devam ediyor. Şimdi burada arkadaşlar zaten soru işaretini görüyoruz. Direkt burada ne var? Bir soru cümlesi var ve soru cümlesinde ne demiştik? Eğer e, W H questions ya da soru, onun dışındaki soru kelimeleri yani what, where, when, how yoksa, e, onlardan biri yoksa özneden önce yardımcı fiil geliyor. Zaten otomatikman başa gelmiş oluyor ama her zaman böyle değil demiştik. E, o tabi istisna.
Örneğin mesela burada ne demiş? E, your favorite restaurant. Your favorite restaurant burada bizim öznemiz arkadaşlar. Öznemiz aslında senin favori restoranın. Bunun yerine it de diyebiliriz. It olunca ne oluyordu? Ee, yardımcı fiili it'in geniş zamanda does oluyordu. Yardımcı fiil e, şeyden, özneden önce geliyor. Does o zaman başa geliyor. Does your favorite restaurant close? Kapanmak anlamında direkt fiilin birinci hali, yalın hali, s takısı almamış hali. At ten p m or eleven p m. Yani diyor ki senin favori restoranın e, saat öğleden, yani sabah e, onda mı yoksa on birde mi kapanıyor? P M öğleden, e, pardon arkadaşlar, P M e, öğleden sonra, yani akşam on demek. A M sabah on demek. E, yanlış söylemeyelim. P M akşam on demek. E, bu şekilde soruyor. Senin favori restoran akşam onda mı kapanıyor yoksa on birde mi kapanıyor anlamında. The Arts Festival begins at the start of October uh, every year. Yani diyor ki e, sanat festivali e, her yılın e, Ekim ayının başında e, başlar. E, The Arts Festival burada arkadaşlar, The Arts Festival sanat festivali, gene it diyebiliriz bunun için. Buradaki öznemiz it olduğu zaman geniş zamanda ne demiştik? Sonuna s takısı alıyor. It begins fiilimizin sonuna s takısı geliyor. Yani özne artı fiilin sonuna s takısı. Sonra da cümle devam ediyor. Evet arkadaşlar, yine e, geniş zaman bir töreni ya da maçı anlık olarak anlatırken de kullanabiliriz. Örnek olarak e, Messi takes the ball, beats two men and centers it beautifully into the goal mouth. Messi topu alır, alıyor anlamında aslında, alıyor, alır. Burada biraz hani bizdeki e, şeylerde de vardır. Hani zaman kayması olabiliyor. Aslında burada alır demek istiyor ama alıyor diye söylüyoruz biz. Messi topu alıyor. Beats two men, iki adamı e, geçiyor, yeniyor yani anlamında. E, and centers it beautifully into the goal mouth. Ve ortalıyor, yani topa e, orta açıyor sahaya doğru. E, yani bu gol e, sahasına doğru, ceza sahası da diyebiliriz. Oraya doğru ortalıyor topu. Yine burada Messi'den bahsettiği için Messi burada öznemiz yani he'dir. Özne, özneden sonra ne geliyor arkadaşlar? Fiilin sonuna s takısı geniş zamanda. Ee, gene beat, yenmek, alt etmek anlamında. Ee, sonuna gene s takısı center, orta açmak, centers, ortalamak, orta açar ya da orta açıyor anlamında. S takısı geliyor. The goalkeeper catches the ball and saves the team. Ee, kaleci topu yakalıyor ve e, takımı kurtarıyor. Burada kalecimiz, e, kalecimiz, e, kaleci dediğimiz daha doğrusu nedir? He'dir.
Ya da she'dir arkadaşlar. Her neyse artık. E, ondan sonra e, catch burada topu yakalamak anlamında. E, sonra E S takısı gelmiş. Özne he, she, it'ten biri ise fiilin sonuna e, E S takısı gelmiş. Burada E S takısının gelmesi nedeni de C H ile bittiği için catch fiili C H ile bittiği için sonra E S takısı gelmiş arkadaşlar. Gene aynı şekilde kurtarmak, save kurtarmak demek, sonuna S takısı gelmiş. Şimdi gene devam edelim şöyle. Birisinin başından geçen olayları e, ve tarihi olayları canlandırma yaparak anlatırken de kullanabiliriz. The Seljuk Sultan e, Rukneddin Süleyman Shah decides to crush Georgia and invades it with an, with an army of allegedly uh, three thousand three hundred thousand. Şimdi burada Selçuk e, Devleti'nin sultanı Rükneddin Süleyman Şah e, karar veriyor. Neye karar veriyor? E, Gürcistan'ı e, yıkmaya, daha doğrusu ele geçirmeye ve işgal etmeye karar veriyor. E, ne ile beraber, hangi ordusuyla, nasıl bir ordusu varmış? Yaklaşık işte e, söylentilere göre, allegedly söylentilere göre üç yüz bin kişilik bir orduyla bunu yapacakmış. Yani Süleyman Şah üç yaklaşık yani söylentilere göre üç yüz bin kişilik bir orduyla e, Gürcistan'ı işgal etmeye ve işte yerle bir etmeye karar ver, vermiş. Bu da gene geçmişte olan bir olayı anlatırken arkadaşlar kullanabiliyoruz. Ee, gene Süleyman Şah burada dediğimiz he olarak olduğu için decide fiilin sonuna S takısı, yani geniş zaman olduğu için S takısını ekliyoruz arkadaşlar. Mehmet the Conqueror. Buradaki arkadaşım Mehmet the Conqueror dediği Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyor. Takes his ships, e, zaten Conqueror Fatih demek arkadaşlar. Takes his ships into the Boş, e, Bosporus e, via land to conquer Constantinople. Yani Fatih Sultan Mehmet e, gemilerini e, Boğaz'dan yürütüyor, Boğaz'dan götürüyor. E, e, şey İstanbul'u, Konstantinopol'ü fethetmek için. Burada gene Mehmet Fatih Sultan Mehmet'ten kast zaten he'dir. Ondan dolayı e, take fiilinin sonuna S takısını eklemiş arkadaşlar. Öznemiz he, she, it'ten biri olduğu için, yani he olduğu için fiilin sonuna S takısını ekliyoruz. Take fiilin sonuna S takısını ekliyoruz. Şimdi e, gene gazete manşetlerinde kullanılır. E, professors, professors protest pay cuts. Profesörler e, ücret kesintilerini e, protesto ediyor. Protest, e, protesto etmek anlamında da kullanılabilir. Burada gene professors dediği they olarak kullanabiliriz. Yani profesörler, onlar anlamında. They olduğu için öznemiz, e, fiilimiz gene e, yalın halde S takısı almayacak. Sadece protest olarak.
Immigration soars uh, twenty, uh, twenty percent in a year. Yani diyor ki e, göçmen göçmenlik oranı bir yılda çok fazla artarak yani yüzde yirmiye ulaşmış. Yani çok yüksek bir artış olmak anlamında yüzde source kullanmış, yüzde yirmiye ulaşmış. Arkadaşlar yine soar'dur burada fiilin e, yalın hali. Immigration'dan kastı aslında it de diyebiliriz öznemizde. Öznemizi it olarak da kullanabiliriz. O yüzden it olarak kullanabiliyorsak özneden sonra fiilin sonuna s takısı ekleyeceğiz. Yani immigration öznemiz, fiilin sonuna da s takısını ekliyoruz. Dikkat ettiyseniz zaten arkadaşlar hep aynı yöntem. E, olumlu cümle kurarken e, ol, e, geniş zaman cümlelerinde olumlu cümle kuracağımız zaman özne geliyor. Özneden sonra fiil geliyor. Fiil e, de geleceği zaman I, you, öznemiz eğer I, you, we, they'den biri ise fiilin sonuna s takısı gelmiyor. Ama öznemiz he, she, it'ten biri ise e, fiilin sonuna s takısı geliyor arkadaşlar. Bu olumlu cümlede bu şekilde yapılıyor. Olumsuz cümle yaparken de gene I, you, we, they'den biri ise e, sonuna don't veyahut they, e, don't veyahut doesn't. Özneden sonra bu yardımcı fiil geliyor. E, soru cümlesi yaparken de özneden önce e, does, gene aynı şekilde he, she, it'ten biri ise does, I, you, we, they'den biri ise de özneden önce do geliyor. Dikkat ederseniz bütün cümlelerimiz hep bu mantıkla gidiyor. Zaten bunu da videonun önceki e, şeyinde baş kısmında anlatmıştım. E, şimdi bir sonraki örneğimize de bakalım. Son örneğimize. The Prime Minister leaves his position after the Brexit. E, Brexit'ten sonra, bu Brexit dediği arkadaşlar Britanya exit. Yani İngiltere çıkıyor anlamında. İngiltere çıkıyordan kastı, yani Brexit'ten kastı arkadaşlar bu İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma kararı. Orada bir e, şey yapılmıştı biliyorsunuz. E, oylama yapılmıştı. Halk oylaması ve Brexit'e karar verilmişti ve İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Ondan bahsediyor. The Prime Minister. Prime Minister arkadaşlar başbakan demek. E, leaves his position after the Brexit. Yani başbakan e, Brexit'ten sonra sonra Brexit'in ardından e, pozisyonunu yani görevini görevinden ayrılmış. Yani burada gene gazete manşeti olabilecek bir konuyu anlatırken bu şekilde kullanabiliyoruz. Hani geçmişte olmuş bir olay e, ya da o an o esnada olmuş bir olay olursa e, anlatmak için gene geniş zamanda söyleyebiliyoruz. Gene Prime Minister dediğimiz burada he e, veyahut she de olabilir. Bunlardan biri olduğu için e, öznemiz e, sonra fiilin sonuna ne getiriyoruz? S takısı getiriyoruz arkadaşlar. Öznemiz he, she, it'ten biri olunca her zaman olumlu cümlede fiilin sonuna s takısını getiriyoruz. Geniş zamanda bu geçerli tabii.